Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte e, bir arkadaşlar balon aldık. Hani böyle yapıyorlar ya böyle e, kesiyorlar buz oluyor. Biz çok balon yapamadık. Tek balon yaptık. Ya arkadaşlar aslında çekmezdik ama e, böyle videomuz olsun. Sizler de görün yani e, nasıl oluyor anlatmak için aslında çekiyoruz. Kamera arkasında yine Mehmet Akif var.
Evet arkadaşlar.
O yani çekecek. Sen de merak ediyor musun? Ben aslında çok merak ediyordum ve hoşuma gidiyordu açıkçası. İzliyordum tek başıma bile. Böyle gıda boyası falan döküyordu. Biz arkadaşlar bunu e, aslında çok balonu yapmak istiyorsanız böyle nasıl diyeyim e, kalıbı gibi bu balona böyle çekeceksiniz ilk baştaki ama su dolu e, olacak. Buzlu atacaksınız işte. Bir gün falan beklettik biz. Böyle dondu. Hiç denemedik açıkçası yani. E, Kardeşler Mayın diye bir kanal vardı arkadaşlar. Adımızı belki değiştirebiliriz. Kardeşler Mayın olarak. Yani değil mi?
Hı hı.
Ya kimse de böyle isim yok arkadaşlar. İlk kanal kurduğumuzda da Kardeşler Mayın'ı kurmuştuk. Benim aklıma gelmişti.
Evet sonradan belki e, böyle
Belki değiştiririz.
Benim aklıma gelmişti balon atma videosu da.
kanallar gura, ay kuran olabilirdi arkadaşlar sonradan.
Ya arkadaşlar çok güzel videolar var
Ama ilk biz çıkardık.
Nereye atladım
aklımızda. E,
Kardeşler
geldi.
çekeceğiz.
mayını yazdığınızda ilk biz çıkıyorduk.
Çekeceğiz ama yapma öyle. Yapma. Evet. Bir sürü video çekeceğiz ama e, şimdi çekemiyoruz arkadaşlar. Böyle bayağıdır videomuz yoktu.
Diğer videolarda böyle gelecek. Ne attım ben yap bu da abi.
Aynen. Bayağıdır videomuz yoktu. Bize buna çek. Yapıyorum.
Yap burada.
Evet şöyle göstereyim.
Hadi. Ödüm patladı.
Aa.
Bakın arkadaşlar içi o kadar donmamış ama e, eksi 20 neredeyse donar. Hani böyle arkadaşlar canlıların şeyinde de bu var zaten.
Ödümüne da bana da.
E, suyun özelliği sadece dıştan donuyor sonradan içe.
Bizim de arkadaşlar böyle bir kanalımızda açmıştık.
Evet dur yapma.
İçinden hatta arabalar çıkarmaya çalışmıştık.
Ödüm.
İsmini unuttum
Ya
Ay ödüm
kanalımızın.
onu keşke videolar silmesin.
hadi ya.
Yapıyorum o zaman.
Sildik o videoları arkadaşlar.
Biz bir kova alalım mı? Dur.
Aynen.
Ee, ben hemen getiriyorum sen konuş. Dikkat et bıçağı falan. Bak sen konuş e, falan.
Ama çok güzel olmuş arkadaşlar. Dümdüz böyle.
Düzeldi mi?
Çok güzel. Ama çok soğuk ya arkadaşlar.
Burada da bil.
Bir gün beklettiğinizde zaten oluyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben getirmiştim. Bu da da
Git ben getirdim.
Şöyle içinde kıracağız şimdi iç su.
belli. Bu da da belli.
Yo çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar?
Belli.
Aynen arkadaşlar çok güzel.
Bunlar da çok merak ediyor böyle.
Abiden. Üstüme değdi bırak abi bir şey olmaz mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olmaz.
Şöyle iyice.
Yapıyorum.
Aa!
Kedi geldi. Git. Git.
Şöyle
Tamam.
merak ediyor. Yapma.
Yapamıyorum.
Su içme su içecek.
İçi de donmuş bunun. Acaba biz çok mu dondurduk ya? Bunu tamamen donmuş. Ne yapalım bunu ya?
Hayır.
Keseceğim.
Yiyelim yiyelim.
Bir dahakine arkadaşlar aslında böyle içine bir şeyler koyup çıkartmaya da çalışabiliriz.
Yeme.
Çok çocuk falan.
Gıda boyası falan da koyarız hatta. Zaten izlediğimiz şeylerde gıda boyası falan da koyuyorlardı.
Ya. Ya bak. Bak.
Arkadaşlar
Epey donmuş. Ya bayağı donmuş bu.
Arkadaşlar, arka, diğer arkadaşlarımız da videoları istiyordu
Dikkat edin
şöyle
dostlara video çektik ya.
arkadaşlar bu arada ben artık onu kesmem yani. Evet.
İlk defa çekiyoruz videoyu da.
Utandı.
Uy.
Ya.
Gitti.
Çok değişik, çok güzel bir şey olmuş ya. Altın gibi. Bunu o zaman ne yapalım ya?
Baba baksana. Abi, burada da bir Eylül.
Sence? Neyse arkadaşlar biz ee, efendim?
Bu Gidiyor bu çapı.
şey yani e, patlatalım böyle. Çok güzel olur.
Tamam o zaman banyoda patlatalım çünkü burada böyle patlatmayalım.
Aynen o zaman pat banyoda görüşürüz.
Böyle her yer buz olur.
Evet arkadaşlar geldik.
Ya arkadaşlar patlatmaya şey yapmadık çünkü buz olmuş tamamen buz olmuş çünkü kırarmışız. Ee, öyle söylediler. Çünkü bize su, sıcak suda bakalım nasıl oluyor. Böyle şey yapalım falan.
Evet bak.
Bakın e, bu arada bizim okula da konumuz buydu aslında. E, yani çok az bir süre önce.
Allah hay ay balıklar için
Aynen öyle bir düzen ki arkadaşlar sadece suda var bu özellik.
balıklar için içini boş bırakmış arkadaşlar.
Bakın sıcak oldu elimi koyamıyorum.
Şöyle buharlaşıyor.
Bakın arkadaşlar şu güzelliğe ya.
Buhar çıkıyor.
Dur. Sen tut bunu. Tutar mısın şöyle?
Şöyle sular çıkıyor.
Le şöyle çek.
Bir dakika.
Şunu tut. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Dur. Allah. Arkadaşlar su soğuk. <gasps> Aa, bakın arkadaşlar içinde kese gibi olmuş.
Çok güzel.
Bakın arkadaşlar elim dondu bu arada. Bakın arkadaşlar.
Aa çok güzel arkadaşlar.
Bakın. İçi aslında içi zaten boşmuş. O kadar buz olmamış. Dur. Biraz daha eritelim mi içini o zaman?
İçine koyalım tamamen.
Durun ya Allah.
Bence bu kadar yeter.
Art- İçi hiç sıcak değil neredeyse biliyor musunuz? Bir de kaynar su elimi bile sokamıyorum yemin ederim ki ya. Çok güzel ya.
Baksanıza elim arkadaşlar içinde.
Dur dur elim dondu. Ah. Şöyle gösterelim. Elimiz donmuş. Durun içini ben e, size göstereyim.
Arkadaşlar videomuz çok güzel olmadı mı? Benim TikTok
Aynen ya.
Şöyle.
hayatım bu. TikTok hayatım bu.
Tutalım bakalım.
Beşinci TikTok hayatım bu benim.
Dakika. Ya biraz daha böyle e, ne yapalım?
Elimi sıkıştırdım bırak abi ne yapayım?
Tekrar yapalım tekrar. Dur. Sonuna kadar erisin. Oha çok güzel. Kaynar arkadaşlar şu anda. Oh.
Bu kadar yeter bence. Çünkü birazdan tamamen kırılacak.
Allah. Aa.
Ah, elim çok yani sıcak değil ama aslında.
Aa. Sıcak birazcık ama hemen soğuyor.
Çok sıcak değil.
Hemen soğuyor.
Evet şöyle göstereyim arkadaşlar.
Kıralım bunu.
Daha iyi görün.
Kıralım yiyelim belki.
Bakın arkadaşlar <laughs> Hamza da çok seviyor. Aa bakın içinden de çıkmış.
Yumurta gibi.
Ben buzları çok seviyorum.
Yumurta gibi arkadaşlar.
Dışından da. Bakın.
Evet.
Şöyle ecek.
Sadece şura kalmış. Şurayı şurayı da
Wow.
Ben yiyesim geliyor ben bu
eritelim.
Kristale benziyor.
dondurmayı.
Bu arada öyle kolay kolay da erimiyor. Sıcak diyor bile. Allah. Elim yandı. Tamamdır. Bakın arkadaşlar iç ya. Böyle alacaksın bunu. Dur Hamza.
Kıracaksın yani yiyeceksin.
Bak şöyle böyle yapacaksın. Eski zamanda bardak mı var diyeceksin böyle içeceksin.
Çek.
Wow, çok güzel.
Kurutlarla yapacağım şey.
Şunu koyalım artık.
Aa. Kıralım yiyelim.
Bakın. Aa bak lavabo şey olsun bak siz.
Gerçekten.
Evet iki saat sonra eriyor. Ay iki saat diyorum iki dakika. Oo elim yandı. Aa boşluk oluştu mu? Evet.
O zaman topunu da ben alayım.
Arkadaşlar bardak gibi oldu ya.
Bir dakika.
Şöyle elim yanmasın böyle içiyorsun bakalım.
Aa, ben bunun içine sıcak su koymak
Ben de o sırada buzdan yiyordum.
Aynen.
istiyorum.
Ben de o sırada bu buzdan yerim.
Elim yandı. Dur. Dur bir kalsın. Boşluk oluştu mu?
Hemen soğuyor. Evet oluştu oluştu.
Dur boşluk oluşsun bırak. Yok oluşmadı. Şeffaf gözüküyor. Oluştu galiba.
Oluştu oluştu. Evet oluşmuş. Ama yandan da gitti ya.
Neyse arkadaşlar biz bunu eritelim şimdi hemen. Bakın.
Hemen yiyelim artık.
Evet arkadaşlar bugün de sizlerle birlikte böyle bir e, balon deneyim diyelim artık ne diyelim onu denedik. Yakında TikTok hayatları yine gelecek. Bir sürü deney videosu gelecek.
Kristal gibi.
Aslında bu arkadaşlar e, Öyle şey değildi yani. Nasıl diyeyim? Ee, şey video değildi o kadar. Hepsi eridi bu arada. Ya buz kütlesinden e, geriye kalan bu.
Bonus gibi bir şeydi. Bonus video gibi bir şeydi arkadaşlar.
Aynen bonus video yani çok böyle denemek için.
Şöyle.
Bize arkadaşlar yazmak için de şeyden yazabilirsiniz arkadaşlar topluluktan. Bize ulaşabilin arkadaşlar. Kimse yorum atmıyor. Galiba bir kişi atıyor e, şu ana kadar. Kimse topluluğu bilmiyor arkadaşlar. Büyük kanallar da söylüyor. Adımızı kardeşler mayını yapabiliriz ya da başka bir şey haberiniz olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çok güzel videolarımız var. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.